Merhaba arkadaşlar, Mart ayı örnek sorularını birlikte çözeceğiz. Zoom uygulamasına herkesin erişimi mümkün olmadığı için böyle bir çözüm yolu buldum. Bunu YouTube'da kanalımda paylaşacağım. Oradan izleyebilirsiniz. İngilizce örnek soruları Mart ayının çözeceğimiz sorular. 5 soru birkaç dakika sürecek. Önemli yerlerin altını çizeceğiz. Önemli ifadelerin, kelimelerin altını çizeceğiz. Bu yüzden bazı şeyleri not almanızı isteyeceğim. Kağıdınız, kaleminiz derse başlarken hazır olsun. Birinci sorumuzla başlayalım. Which of the, her zaman ne yapıyorduk? İlk önce soru kökünü okuyorduk. Çok alışık olduğumuz bir soru kökü. Which of the following doesn't complete the conversation? Yani konuşmayı hangisi, hangi şık tamamlamaz? Hangi soru sorulmamıştır sorusu klasik. Philip'le annesi konuşuyor. Philip, merhaba anne, I need your help. Yardımına ihtiyacım var diyor. Ve bundan sonra yardımına ihtiyacım var dedikten sonra bir boşluğumuz var. Buraya ne gelecek? Annesi elbette tatlım dediğine göre bir ricada bulunması gerekiyor. Bu A şıkkı buraya gidiyor. Hemen çizelim. A şıkkı birinci boşluğumuza gidiyor. Şöyle. Evet. Bana mercimek çorbasının tarifini verir misin? A şıkkımız buraya gidiyor. Elbette tatlım diyor. Philip ikinci soruyu sorduğunda annesi şöyle cevap veriyor. You need, anahtar kelimemiz, a cup of red lentil, a carrot, potato, onion, tablespoon of olive oil, 4 cups of water and pinch of salt. Burada saydığı şeyler sizin de tahmin ettiğiniz gibi ingredients, yani içerik, malzemeler. Neye ihtiyacım var diye sormuş olsa gerek ki Philip, annesi de ona malzemeleri sayıyor. Yani B şıkkımız da gitti. Şöyle yapalım. A şıkkımız gitti. D şıkkımız da gitti. Geriye iki sorumuz kaldı ve bir boşluğumuz kaldı. They are ready. Hazır dediği şey malzemeler hazır. Bakın burada daha önce ünitelerde gördüğümüz yapı first, second, then, finally diye, after that, finally diye devam eden bir sıralama var. Steps yani adımlar, hangi adımlar takip etmesi gerektiğini soruyor. Annesi de onu anlatıyor. Böylece C şıkkını da üçüncü boşlukta kullanmış oluyoruz. Geriye arkadaşlar kalan seçeneğimiz tabii ki de B şıkkı. Devam edelim ikinci sorumuzla.
Clear all drawings. Bu soruyla ilgili alışık olduğunuz soru tipi zaten how long, dikkat etmemiz gereken. How long sorusunun cevabı yok. Ne kadar uzun sürüyor ile ilgili hiçbir cevap yok. Buradan da anlayabiliriz. Clear all my drawings. Diğer sorumuza geçelim. İkinci sorumuza. Hemen ilk önce ne yapıyoruz? Sorumuzu okuyoruz. Which of the following doesn't complete the conversation above? Yine konuşma sorusu, diyalog sorusu. Hangisi diyaloğu tamamlamaz? Yine 3 boşluğumuz var. Aşağıda da 4 soru var. Birinci soru çok benzer bir soru. Bakalım hemen. İnternet alışkanlıkları ile ilgili çevrim içi bir kurs var diye haber veriyor. Sonra da tabii ki ne der arkadaşlar? Would you like to register? Kayıt olmak ister misin? Evet, birinci boşluğumuz şöyle. Would you like to register? Birinci boşluğumuz arkadaşlar buraya. That will be great. Harika olur çünkü I often go online. Sık sık çevrim içi oluyorum. Sık sık internette bulunuyorum. Dedikten sonra ne demiş olsa gerek ki I'm sending you the link. Sana linki gönderiyorum. Bir hesap oluştur. Daha sonra da girmek için kayıt yap. Saat 9'da yarın akşam başlayacak dediğine göre, linki gönderiyorum dediğine göre ne sormuş olabilir? My internet is not working properly. İnternetim düzgün çalışmıyor demiş olamaz. What is the web address of the course? Kursun web adresi nedir? Sana linki yolluyorum. Gayet mantıklı. Buradan buraya bunu yolluyoruz. Son sorumuza bakalım. Son boşluğumuza bakalım. Dikkat edin arkadaşlar. Burası çok önemli. Şimdi kağıdınız kaleminiz yanınızdaysa yazmanız gereken şeylerden, hatırlamamız gereken şeylerden bir tanesi however zıtlık bağlacıydı. But'la aynı anlamdaydı. Yani but'ı hatırlayalım ya da however hatırlayalım. İkisi de aynı şey. Kendisinden önce olumsuz cümle varsa kendisinden sonra olumlu cümle, kendisinden önce olumlu cümle varsa kendisinden sonra olumsuz cümle gelmesi gerekiyor. Anlam ya da yapı bakımından. Ama I will try to join, katılmaya çalışacağım dediğine göre internetim düzgün çalışmıyor ama katılmaya çalışacağım ve D seçeneğimiz kaldı. Yüz yüze iletişimde kötüyüm ama katılmaya çalışacağım. Bu yüz yüze bir iletişim şekli değil, online kurs olduğu için B şıkkı daha mantıklı. İnternetim çalışmıyor.
Ama yine de katılmaya çalışacağım. B şıkkımız da gitti. Böyle baktığımız zaman arkadaşlar kullandığımız şıklara bakalım. Kayıt olmak ister misin? Kullandık. İnternetim düzgün çalışmıyor. Sonuncu boşluğumuzdaydı. Adres ikinci boşluğumuzdaydı. Son kalan seçenek ise yüz yüze iletişimde kötüyüm. Bu doğru cevabımız D olacaktı. Geçelim üçüncü sorumuza. Clear all drawings. Bu soruda not almamız gereken şey, hatırlamamız gereken şey birincisi however, zıtlık bağlacıydı. Bunun dışında properly kelimesi internetin düzgün anlamındaydı. Bir zarf düzgün çalışmıyor. Bu bir zarf. Altını çizelim önemli yapıların ya da şöyle kenarlarına kayboluyor. However önemli. Properly düzgün bir şekilde demekti. Face to face communication'ı hemen hemen hepiniz biliyorsunuz zaten. Bu kadar. Devam edelim. Üçüncü sorumuza. Böyle temizleyelim. Hemen soru kökümüze bakıyoruz arkadaşlar. Soru kökünde diyor ki the text above is mainly about next metin çoğunlukla temel olarak ne ile ilgili? Sorumuz bu. Metni okuyalım. Metin ne ile ilgili? When I go on a holiday, I try different sports. Tatile gittiğimde farklı sporlar denerim. I tried skydiving last summer. Geçen yaz skydiving denedim. It requires a lot of courage and it's really exciting. Çok cesaret gerektiriyor ve gerçekten heyecan verici. You jump from a plane with a parachute. Paraşütle uçaktan atlıyorsunuz. I have also done rafting and it was awesome. Ayrıca rafting de yaptım. Bu da mükemmeldi. You travel down the river. Nehirden aşağıya atlıyorsunuz and try to stay on the boat. Ve botun üstünde kalmaya çalışıyorsunuz. It's challenging and dangerous. Gerçekten cesaret isteyen ve tehlikeli bir şey. But, ama, however, ama I would like to do it again. Bunu tekrar yapmak istiyorum. If you ask me which sport I like more, bana hangi sporu sevdiğimi sorarsanız skydiving derim. Burada temel olarak, genel olarak anlattığı şey, yani parçanın ana fikri nedir? Soru bu. A şıkkında plans about future holidays, gelecek tatilleriyle ilgili planları diyor. Burada gelecek tatilden hiç bahsetmiyor. Daha önce yaptığı şeylerden bahsediyor. Bu yüzden future kelimesi de olduğu için experiences deseydi belki ki zaten B şıkkında öyle diyor. Ekstrem sporlarla ilgili tecrübelerini anlatıyor olabilir. Doğru cevap.
Skydiving'deki gerekli olan donanımları diyor. Hayır, donanımlar hiç bahsetmiyor. Ulaşım seçenekleriyle ilgili düşünceler diyor. Bundan da bahsetmiyor. Doğru cevabımız arkadaşlar Experiences with Extreme Sports. Yani ekstrem sporlarla ilgili tecrübelerini anlatıyor. Bu soruda bu soru tipiyle ilgili daha önce bir soru çözdük ama the text is about is mainly about, çoğunlukla hakkındadır diyorsa genel olarak ana fikir sorusu, bu tür sorular ana fikir sorusu. Metinde anlattığı şeyde tatile gittiği zaman yaptığı ekstrem sporları anlatıyor. Yani çerçevesini çizmemiz gereken şey ekstrem sporlarla ilgili daha önce yaptığı tecrübeleri. Bu yüzden 5. Geçelim diğer sorumuza. <clears throat> Burayı temizleyelim. Evet. Dördüncü sorumuza geçtik. Yukarıdaki metne göre hangisi doğrudur? Hep alışkın olduğumuz soru tipleri. Bunlarla ilgili birçok soru çözmüştük. Hangisi doğrudur? Burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Bazen which of the following is correct, which of the following is not correct ya da is false ya da is not false diye tersten de sorabilir. Onun için dikkatli olmamız gerekiyor. Hemen bakalım. Dört arkadaşımız var. Dean pazar günü satranç turnuvası düzenliyor. Arkadaşlarına mesaj göndererek onları davet ediyor. İşte arkadaşlarının responses, cevapları, mesaja yazdığı cevaplar burada. Tina, kesinlikle orada olacağım. You have no chance to win. Hiç şansınız yok, ben kazanacağım diyor. Sam, harika olurdu ama hafta sonu kasaba dışında olacağım diyor. Yani buradan alacağımız Tina iddialı ve geliyor. Sam hafta sonu kasabanın dışında olacağını söylüyor, gelemiyor. Clark, iyi fikir, bana zamanı söyle diyor. Burada additional information, fazladan bilgi istiyor. Zaman, yer gibi şeyler, additional information diyorduk. Peter da katılmak isterim ama futbol antrenmanım var. Sonra, antrenmandan sonra katılabilirim diyor. Hangisi doğrudur bakalım. Tina satranç oynamakla ilgilenmiyor demiş. Tina'ya bakıyoruz. Kesinlikle orada olacağım, şansınız yok diyordu. Bunu söylersek Tina'ya ayıp olur. Bu değil cevabımız. Doğru değil. Sam kursa katılmak zorunda. Bu yüzden turnuvaya katılamayacak. Sam kasabanın dışında olacağım hafta sonu demişti ve turnuvaya katılamayacak. Evet. Bu da doğru değil. Yani turnuvaya katılamayacağı doğru ama kursa gidip gitmeyeceğiyle ilgili bilgimiz yok. C'ye bakalım. Clark'ın etkinlikle ilgili ekstra bilgiye ihtiyacı var diyor. Clark'a bakıyoruz.
Clark'ın ekstra bilgiye ihtiyacı var mı? İyi fikir, bana zamanı yaz diyor. Evet, bu doğru. Son seçeneğimize de bakalım, atlamayalım. Pazar günü Peter bütün gün boyunca müsait olacak. Available arkadaşlar, buraya şöyle yapalım. Available, pardon. Available önemli kelimelerden bir tanesidir. Burada bir kalp koyalım. Available müsait olmak, uygun olmak anlamındaydı. Pazar günü bütün gün müsait olacak diyor. Oysa ki pazar günü futbol antrenmanı var ve bütün gün müsait değil. Antrenmandan sonra katılabilecekti. Bu yüzden cevabımız C seçeneği olacak. Devam edelim. Son sorumuza geldik. Brian ve Jenny hafta sonu farklı şeyler yapmak istiyorlar. Burada interest, ilgileri var. Brian teknoloji, kitaplar ve paintings yani yağlı boya resimlerden hoşlanıyor. Jenny ise heykellerden, spordan ve modadan hoşlanıyor. Sorumuzda da ikisinin birlikte gidebileceği, ikisi için de uygun yer hangisidir diye soruyor. Sanat galerisi, sanat galerisi ikisi için de uygun mu bakalım. Paintings sanat galerisinde olur. Sculpture bu da olur. O zaman cevabımız A şıkkı gibi görünüyor. Kitap fuarı diyor. Kitaplarla ilgilenen sadece Brian, Jenny'nin kitaplara ilgisi yok gibi görünüyor. O yüzden Book Fair diyemeyiz. Luna Park, Amusement Park'la ilgili ikisinin de aslında öyle bir ilgisi yok. Sinema ile ilgili de ikisinin de yine sinema ile ilgili herhangi bir ilgisi yok. Bu yüzden cevabımız A. Sorular çok kolaydı. 5 tane. Sorusu olan olursa mesaj atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki derste görüşmek üzere.